İş Sanat Gece Gündüz'ü sunar.
Gece Gündüz'den merhaba. Kültür Sanat Ajandamızdan notlarla karşınızdayız.
Sevgi dolu bir dünyam var, dört yanımda tüm insanlar.
Türkiye'nin sanat güneşi Zeki Müren'in hayatı film oluyor.
Çılgın gibi koşarak kırlara uzandım mı hiç?
Filme dair ilk tanıtım yirmi dokuz Eylül'de Bodrum Film Festivali'nde gösterilecek.
Yalnızım, dertlilerin dertlisiyim, dertliyim. Aşıkların aşkıyım, aşıkım.
Akbank Caz Festivali bu yıl yirmi üç Eylül sekiz Ekim tarihleri arasında şehri cazın farklı renkleriyle otuz üçüncü kez buluşturacak.
Leonardo DiCaprio.
Dünyaca ünlü aktör Leonardo DiCaprio'nun ikinci kez Oscar alabileceği konuşuluyor. Peki aktörün rakipleri kim?
Remember this day.
Sanat güneşimiz Zeki Müren'in hayatı film oluyor. Daha önce Naim'den Müslüm'e biyografik filmleriyle dikkat çeken yapımcı Mustafa Uslu, Zeki Müren'in hayatını beyaz perdeye aktarmak için hazırlıklara başladıklarını açıkladı.
Sevgi dolu bir dünyam var, dört yanımda tüm insanlar. Sevgi dolu bir dünyam var, dört yanımda tüm insanlar. Dünya malı neye yarar, dostluklarla yaşıyorum.
Unutulmaz şarkılara eşsiz yorumuyla hayat verdi. Milyonlar satan albümlerinden filmlerine, sahne performanslarından kostümlerine sanatın zirvesine adını yazdırdı.
Dertli gönüllere giren işte benim Zeki Müren. Dertli gönüllere giren işte benim Zeki Müren.
Türkiye'nin sanat güneşi Zeki Müren'in hayatı film oluyor. Ayla ve Müslüm gibi biyografik filmleriyle tanınan yapımcı Mustafa Uslu, Zeki Müren filmi için hazırlıklara başladı. Uslu, Zeki Müren'in yeğeni Özlem Güner'le anlaştıklarını duyurdu. Güner'in Masal Tadında kitabından yola çıkılarak Mustafa Uslu ve Özer Feyzioğlu tarafından senaryo yazılmaya başlandı.
Yapımın ilk tanıtım fragmanı yirmi dokuz Eylül'de Bodrum Film Festivali'nde gösterilecek. Zeki Müren'in hayatını kimin canlandıracağı şimdilik açıklanmazken filmde sürpriz isimlerin olması bekleniyor.
Kalbime borçlusun, ümit bağlattın.
Zeki Müren'in yeğeni Özlem Güner, büyük bir sorumluluk aldıklarını söyleyerek, "Herkes için sanat güneşi olabilir ama o benim güneşimdi. Onu en güzel şekilde tanıtmak, yansıtmak, gerçekleri sevenlerine aktarmak istiyorum" ifadelerini kullandı. altı Aralık bin dokuz yüz otuz bir'de Bursa'da doğan Zeki Müren, ortaokul yıllarında müzik dersleri almaya başladı. Öğrenimine İstanbul'da devam eden Müren, bin dokuz yüz elli yılında T R T İstanbul Radyosu'nun açtığı solist sınavını birincilikle kazandı. bir Ocak bin dokuz yüz elli bir'de radyoda ilk konserini verdi.
Ben de hicran yarasından da derin.
Çok ilgi gören o radyo programının ardından Müren'in hayatı tamamen değişti. Aynı yıl Bir Muhabbet Kuşu adlı ilk kırk beşliği yayınlandı. Müren, bin dokuz yüz elli dört yılında Cahide Sonku ile ilk filmi Beklenen Şarkı'yı çevirdi. Filme adını veren Zeki Müren bestesi de en az film kadar sevildi.
Benden evvel başkası seni görüp sevmesin.
Zeki Müren sonrasında her yaptığı plak, albüm, film ve gazino programıyla hızlı adımlarla sanatın zirvesine yükseldi.
İnan sen herkesten başkasın.
Tüm Türkiye'nin sanat güneşi oldu, adı kalplere altın harflerle yazıldı.
Çılgın gibi koşarak kırlara uzandım mı hiç?
doksanların başında Bodrum'da inzivaya çekilen Müren'den uzun yıllar hiç haber alınamadı. Hakkında sayısız söylenti çıktı. Oysa o kırgın ve küskündü.
Gözümde nursun, başımda tacım, muhtacım.
Binlerce, on binlerce kanayana kadar alkışlayan ellerden sonra bir yatak odası ve dört duvar, bir ayna, elbette ki yavaş yavaş başlayan bir bunalım, uzun yıllar sonra günde otuz dört ilaç ve iki insülin iğnesi ve bununla yaşayan yapayalnız, evet hayret edeceksiniz ama yapayalnız bir Zeki Müren.
bin dokuz yüz doksan altı yılında T R T için hazırlanan bir belgeselin çekimleri sırasında stüdyoda fenalaştı. Yıllardır sanat için atan o kalp o gün o stüdyoda durdu.
Uzaklardasın.
Yıllar geçti ama Zeki Müren hiç unutulmadı. Müren'den geriye sayısız şarkı, film, fotoğraf ve anı kaldı.
Yalnızım, dertlilerin dertlisiyim, dertliyim. Aşıkların aşkıyım, aşıkım. İsmim Mesut, göbek adım Bahtiyar. Yıllarca hep böyle bildiniz siz. Mesut Bahtiyar'dan şarkılar dinlediniz.
Biz de merakla sanat güneşini kimin canlandıracağını bekliyoruz. Avrupa'nın en prestijli caz festivalleri arasında gösterilen Akbank Caz Festivali başlıyor. Festival bu yıl yirmi üç Eylül sekiz Ekim tarihleri arasında gerçekleşecek.
Dünya ve Türk caz sahnesinden yüz elliye yakın sanatçı, özel projeler, performanslar, konserler. otuz üçüncü Akbank Caz Festivali başlıyor.
otuz üçüncü yılımızda otuz üç konserle on sekiz farklı semtte, yirmi üç farklı mekanda yüz ellinin üzerinde sanatçıya ev sahipliği yapacağız. E, hem dünyanın çok değerli sanatçıları, e, Al Di Meola gibi, Terence Blanchard gibi, Tord Gustavsen gibi, e, caz ustaları, hem de son dönemde popülerleşen, yıldızı parlayan Immanuel Wilkins, Lakecia Benjamin gibi, e, Gary Hardman gibi isimler festivalimizin konukları arasında yer alacak. Ayrıca Türkiye'den de çok değerli sanatçılar bizlerle birlikte olacak. Neşet Ruacan, Önder Focan, e, Kerem Görsev, Ferit Odman, Kamil Özler gibi isimler.
Festival yirmi üç Eylül'de Müze Gazhane'de Mercan Dede Live D J Set with Secret Tribe projesiyle başlayacak. Festival boyunca birçok özel proje sanatseverlerle buluşacak.
altmışların, yetmişlerin dünya pop dünyasının hit parçalarını, e, kadın sanatçılar yorumlayacaklar caz olarak. Çok keyifli bir akşam olacak Zorlu P S M'de. E, Kamil Özler yirmi yıl aradan sonra kızı Yasemin Özler'le Akbank Sanat'ta birlikte sahne alacak. E, bu yıl bildiğiniz gibi Wayne Shorter'ı, caz duayeni Wayne Shorter'ı kaybettik ve onun anısına bir akşam yine Akbank Sanat'ta olacak. E, tüm bu konserlerin yanı sıra söyleşilerimiz var, çocuk atölyelerimiz var. Bildiğiniz gibi biz çocuklara ve gençlere çok önem veriyoruz.
Festivalde caz müziğin en önemli temsilcilerinden, fusion müziğin elli yılını şekillendiren Al Di Meola da özel bir konser verecek. Festival sekiz Ekim'e dek sürecek.
Boğaz'ın binbir mavisine cazın farklı renkleri çok yakışacak. Sıradaki haber Rolling Stones'tan. Efsane grup The Rolling Stones'dan merakla beklenen o güzel haber geldi. Grup üyeleri on sekiz yıl aradan sonra yeni albümlerini duyurdu. Hackney Diamond adı verilen bu albümün ilk şarkısı Angry yayımlandı.
Rock müziğe damgasını vuran The Rolling Stones, on sekiz yıl aradan sonra yeni şarkılarla geldi. Grup yeni albümleri Hackney Diamond'ı resmi olarak duyurdu. Hackney Diamond sözü, İngiliz argosunda soygun yapılan yerin dışındaki kırık cam parçaları için kullanılıyor. Yeni albümde de şarkıların söz ve müzikleri, rock müziğe damga vuran Mick Jagger, Keith Richards imzasını taşıyor. Albümde Lady Gaga, Stevie Wonder ve grubun eski basçısı Bill Wyman da yer alıyor. Ayrıca albümde grubun iki bin yirmi birde hayatını kaybeden davulcusu Charlie Watts'ın son kayıtları da müzikseverlerle buluşacak. Albüm duyurulurken açılış şarkısı Angry de dinleyicilerle paylaşıldı. Hackney Diamond'ın çıkış tarihinin yirmi Ekim olduğu belirtildi. The Rolling Stones'un en son stüdyo albümü iki bin on altıda yayınlanan blues şarkıların coverlarını içeren Blue and Lonesome olmuştu.
Rolling Stones'un sadık dinleyicilerinin heyecanını paylaşıyoruz. Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından düzenlenen bu yıl beş Ağustos'ta Kapadokya'da başlayacak, e, ardından Trabzon, Sümela ve Erzurum Palandöken'le devam eden Türkiye Kültür Yolu Festivalleri tüm hızıyla sürüyor. Türkiye Kültür Yolları Festivallerinde sırayı Çanakkale'de düzenlenecek olan Troya Kültür Yolu Festivali alıyor. dokuz on yedi Eylül tarihleri arasında düzenlenecek Troya Kültür Yolu Festivali kapsamında dokuz gün boyunca birçok konser, sergi ve etkinlik sanatseverlerle buluşacak. Leonardo DiCaprio birçok kez aday gösterilip bir türlü alamadığı Oscar'da şeytanın bacağını iki bin on altıda The Revenant'taki rolüyle kırmıştı. Aktörün doksan altıncı Oscar ödüllerinde de güçlü adaylardan biri olduğu söyleniyor. Ancak aktörün güçlü rakipleri de var. Gelin o rakiplere bir bakalım.
And the Oscar goes to Leonardo DiCaprio.
Leonardo DiCaprio, iki bin on altı yılında Oscar'da The Revenant filmindeki performansıyla en iyi erkek oyuncu ödülünü almış, beş kez Oscar adaylığının sonunda şeytanın bacağını kırmıştı.
Aradan geçen sekiz yılın sonunda aktörün Scorsese filmi Dolunay Katillerindeki rolüyle ikinci kez Oscar alabileceği konuşuluyor.
But they outsmarted everybody. The land had oil on it.
Ancak eleştirmenler Oscar'ın en iyi erkek oyuncu adayları arasında DiCaprio'nun birçok rakibi olduğunu iddia ediyor. Onlardan ikisi All of Us Strangers isimli fantastik filmde başrolü oynayan Paul Mescal ve Andrew Scott. iki bin yirmi üçün en çok konuşulan filmlerinden Christopher Nolan imzalı Oppenheimer'ın başrol oyuncusu Cillian Murphy'ye Oscar getireceğine kesin gözüyle bakanlar da var. Joker'le ilk Oscar'ını alan Joaquin Phoenix de Ridley Scott imzalı Napolyon filmindeki rolüyle bu ödül için iddialı olan bir diğer isim.
I'm destined for greatness. But those in power will only see me as a tool.
doksan altıncı Oscar ödülleri bu yıl on Mart'ta sahiplerini bulacak.
The throne is a king.
Oscar yarışı bu yılda kıran kırana geçecek gibi görünüyor. Kimler ipi göğüsleyecek, kimler hayal kırıklığına uğrayacak hep birlikte göreceğiz. Yapay zeka hayatın her alanında olduğu gibi sanatta da karşımıza çıkmaya devam ediyor. Yapay zeka aracılığıyla şarkılar, resimler yapılıyor, sesler taklit ediliyor. Elbette bu tartışmaları da beraberinde getiriyor. Bunun son örneklerinden biri Drake ve The Weeknd üzerinden yaşandı. İki sanatçının sesini taklit eden yapay zeka ürünü şarkı Grammy değerlendirmesine sunuldu. Bakalım nasıl bir sonuç ortaya çıktı?
yüzde yüz yapay zeka ürünü bir şarkı Grammy'ye aday olabilir mi? Müzik dünyası bugünlerde bunu konuşuyor. Olay birkaç ay önce Ghostwriter adlı bir kullanıcının yapay zeka ile seslerini taklit ederek yeni bir Drake ve The Weeknd şarkısı oluşturmasıyla başladı. Çıkar çıkmaz sosyal medyayı karıştıran bu şarkıyı gerçek sananlar oldu. Kusursuzca taklit edilen Drake ve The Weeknd'in sesi kulağa gerçek gibi geliyordu. Heart on My Sleeve adlı bu şarkıyla ilgili yeni bir gelişme yaşandı. Kullanıcı, çoğu platformdan kaldırılan bu yüzde yüz yapay zeka ürünü şarkısını Grammy ödüllerine aday olmak için gönderdi.
Bu hamle, müzik endüstrisinde yapay zeka hakkındaki tartışmaları yeniden alevlendirdi. Grammy'yi düzenleyen Kayıt Akademisi'nin C E O'su Harvey Mason Junior, The New York Times'a verdiği demeçte bir insan tarafından yapıldığı için şarkının törene uygun olduğunu aktardı. Akademi, geçtiğimiz aylarda yapay zeka ile oluşturulan şarkılar hakkında kurallar belirlemişti. Kurallarda yalnızca insan katkısının fazla olduğu şarkıların kabul edilebileceği belirtiliyordu. Buna göre yapay zeka ile oluşturulan bir şarkının büyük bölümü insan tarafından yazılırsa adaylık için uygun olarak görülebilecek. Ancak ChatGPT gibi bir botla yazılırsa aday olarak kabul edilmeyecek. Ghostwriter şarkıyı kendi yazdığı için ilk kurala uyuyor. Heart on My Sleeve'in Grammy'de adaylık alıp almayacağını zaman gösterecek. Müzik sektörünün öncü isimleri bunun düşük bir ihtimal olduğunu söylüyor. Kayıt Akademisi'nin C E O'su bu şarkıya yeşil ışık yaksa da akademi üyelerinin bu şarkıya oy vermeyeceği düşünülüyor. Drake ve The Weeknd yapay zeka ile taklit edilen ilk sanatçılar değil. Ghostwriter birkaç gün önce ünlü rapçiler Travis Scott ve twenty one Savage'ın sesinin yer aldığı bir videoda paylaştı.
I know it's a lot that you can learn from me. It's just one thing that you gotta prove. If you gotta walk with just to ride for me, I might need an extra foot or two.
Sosyal medya platformlarında Freddie Mercury'den Sezen Aksu ve Tarkan'a yapay zeka ile oluşturulan birçok şarkı bulmak mümkün.
Ben hala dolaşayım yere, hani gözlerimi onu mimare. Ne yaptıysam olmadı, niye çare, unutamadım gitti.
Evet, sanat ve teknoloji arasındaki hem tatlı hem fırtınalı ilişki belli ki tüm hızıyla sürecek. Gece Gündüz'den bugünlük bu kadar. Yeni haftada görüşmek üzere.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.